halka hesap vermesi demokrasinin temel kuralıdır. Eğer bir siyaset halka hesap vermiyorsa bilin ki o cebini düşünüyordur. Siyaset zenginleşme aracı değildir. Siyaset halka hizmet etme aracıdır. Halka hizmet, hakka hizmettir. Son bir haftada yaşananları gördük. Efe ki kirlilikleri ayıktadık diyor. Peki bu büyük rüşvet operasyonu, yolsuzluk operasyonu olmasaydı o kirilleri görebilecek miydik? Valla istediğiniz kadar bağırın hırsız var diye onun kulakları bu konuda sağır. Bakın ben size söyleyeyim. Para var deyin hemen duyarlar. Para var deyin hemen koşarlar. Diyor ki Efendim diyor, benim çocuklarım, ailelerim bir araya geldiler, bir vakıf kurdular. E güzel, efendim yurt yapacaklar, o da güzel. Yurt yapabilirsin, eyvallah. O vakfın gelirleri nereden geliyor? Asıl itiraz ettiğimiz nokta bu. Eğer o vakfla paralar rüşvet parası olarak geliyorsa, işte asıl ona itiraz ediyoruz. Ne diyor? Efendim diyor, herkesin evinde diyor ayakkabı kutusu olur, herkesin evinde para olur diyor. Sizin evinizde dört buçuk milyon dolar var mı? E siz de kusura bakmayın hiçbir işe yaramıyorsunuz yani. Dört buçuk milyon dolar paranız yoksa Allah aşkına bu salonda ne işiniz var o zaman? Bunlar sizin alım serilisi çaldılar. Bir, bir başbakan ne der yolsuzluk olduğu zaman? Ucu kime dokunursa sonuna kadar gidinler değil mi? Normal demokrasilerde budur değil mi? Hırsızlığı, yolsuzluğu, rüşveti bir başbakan korumaz değil mi? Bu koruyor. O zaman bu bu ülkenin başbakanı değil. Yolsuzluk yapanların başbakanıdır bu. Ben merak ediyorum. Ya Sayın Başbakan Sevgili Recep Tayyip Erdoğan, bir sıkıntın yoksa bu telaş neden? Bırak polis görevini yapsın. Bırak savcı görevini yapsın. Namuslu adam telaşlanır mı yolsuzluk ortaya çıkacak diye? Telaşlanmaz. Üstüne üstüne yürür. Kul hakkını yedirtmem der bir başbakan. Değerli arkadaşlarım, eğer bir ülkenin başbakanı yolsuzluk yapanlara sahip çıkarsa ne diyeceksiniz? Diyor ki, devletin içinde çeteler var diyor. Ben de ona şunu söyledim. Sen çeteyi merak ediyorsan topla bakanlar kurulunu çeteyi orada göreceksin zaten. Temiz siyasete ihtiyacımız var. Halka hesap veren siyasete ihtiyacımız var. Halkın çıkarlarını savunan siyasete ihtiyaç var. Siyaseti zenginleşme aracı olarak görmeyen bir siyasete ihtiyaç var. İnsanların en temiz duygularını, dini duygularını sömürmeyen bir siyasete ihtiyaç var. Din iman edebiyatı yapıp malı götüren bir siyasete ihtiyacımız yok. Bizim siyasetimiz ayakkabı kutusunda sonlanmamalı. Bizim siyasetimiz vatandaşın gönlünde yer almalı. Siyaset budur. Samsun 19 Mayıs ruhunu yeniden ayağa kaldırmalı. Samsun yerel yönetimlerde halkın iktidarını kurmalı. Ve Samsun'da şunu söylemeli. Bir ağaç gibi tek ve ve bir orman gibi kardeşçe yaşayan bir Samsun'u yeniden yaratan